Kirada oturduğum için kiraya bedeli edemedim. Geçen günlerden evim parka atıldığında, kaymakamlığından, valiliğinden, efendim sosyal yardımlardan, onlardan yani herkesin haberi var. Dedi size kalacak bir yer vereceğiz. Beni çocuk gibi oynattılar. Ne bana kalıcı yer verdiler, ne bana kira bedeli verdiler. Kalktım evimi, kiramı tamam oldu, kadın kızını evine taşındı. Şimdi bunlar da kirada oturuyorlar. Bunlar da kirada oturduğu için yani çok sıkıntı yaşıyor. Yani üç ev üst üste olmuyor yani. Gerçekten her yer bak görüyorsun zaten çift çiplaktır, ne televizyon var, ne buzdolabı var, ne çamaşır makinesi var. Yani bir şey yok.
Peki amcacığım maaşınız, bu engelli maaşınız ne kadar? Nasıl geçiniyorsunuz?
Sadece engelli maaşım var.
Ne kadar?
Vallahi eskiden 1300 kağıdı dedi zam olmuş ama şimdi ne kadar olduğunu da bilmiyorum yani.
Hı hı.
Ne? Bu kağıdı ya, bu. Ben Eyyübiye Hastanesi'ne başvurdum. Benden rüşvet talep ettiler. 15 milyar para talep ettiler. Dedi sen hayatı almak için 15 milyar vereceksin. Benim gücüm olmadığı için vermedim. Beni hayata almadılar. Yani bende %90 rapor elimde olduğuna dahil gene beni hayata almadılar.
Peki kimler rüşvet istedi?
O ben gözlerim görmüyor tabii. Bence o yazı işlemlerden istediler birisi. Yardım söz verdi. Dedi ki anne sen kızın evine git, yerleş oradan 2-3 günlük biz size kalıcı bir yer bulacağız. Ben de onların sözüne güvendim. Ne bana kalıcı bir yer buldular, ne benim kira bedelimi verdiler.
Evet, gözü çekildi.